Osman, yeni bey seçiminde Kayı'nın beyi olmuş.
Osman Beyliği savcıyla Dündar'a bırakmazdı. Şaşırdın mı?
Petros? Tabii ki hayır. Demek ki Dündar Bey savcıya ihanet etmiş. E savcı da Dündar Bey'e. Osman da aradan bey olmuş. Senin aklından ne geçiyor Petros?
Bir taşla iki kuş vurmak. Belki üç, belki beş. Attığımız taşla Osman'ın itibarını gölgelemekle kalmayacağız. Derin çatlaklardan sızmak isteyen Dündar'a da fırsat vermiş olacağız.
Yani?
E, Dündar'ın bizimle işbirliği yapmasını sağlayacağız.
Nasıl?
O da benim işim. Kardeşim.
Osman'ın işini bitirebilirler mi sence?
Denerler hele. Deneyecekler. Bırak denesinler.
Ya Flatyus'u? Onu gerçekten kaçırabilirler mi?
Denerler hele. Denerler.
Ben sadece Kayı Obası'na birini sokmuş olabileceklerini düşündüm.
Elbette hele. Elbette. Elbette olabilirler. Kimi soktularsa soktular. Emin ol bu kalede bile adamları vardır. Mesele bu değil ki. Asıl mesele bu adamlar neyin peşinde? İşte mesele bu. Benim bunu öğrenmem lazım. Ayrıca beylik seçimi vaktinde buraya gelmeleri de pek manidar.
Beylik seçimi olduğu vakit ne olur Elen?
Postayı değiştirir.
Sadece post mu el değiştirir?
E, bazı başka şeyler de elbette.
Demek ki işte bunlar bu bazı başka şeyler için buraya geldiler. Demek ki Türkler de gizli işler çeviriyor. E huyum kurusun. Gizli iş çevirmeyi ben de severim. <laughs>